Ağustos ayı meclis toplantısının ikinci oturumunda imar rantı, imar yolsuzluğu söylemlerine sert çıkan Başkan Cengiz Ergün, iftira dediği ve neden iftira atılmak istendiğini de anlattı. Başkan Ergün iftira olarak değerlendirdiği söylemlere de yine sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı videoda açıklık getirerek kamuoyuyla paylaştı.
Bugüne kadar aile olarak neler yaptığımız ortadadır. Manisa'da kazandığımızı bugüne kadar hep Manisa'da harcadık. Ve o noktada bir Ergün ailesi olarak ne yaptığımızı, neler yaptığımızı ben burada saymak istemiyorum. Ve üzülürüm. O açıdan imar rantı, imar yolsuzluğu, yok 350 milyon rant sağladı gibi söylemlerin dile getirilmesi iftiradan başka bir şey değildir. Bu karalamadır. Neden olmaya başladı? Seçimler yaklaşıyor. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Milletvekilliği seçimleri var. Ondan sonra da bir sene sonrası belediye seçimleri var. Bu sefer erken başladı bu karalamalar. Ben her dönem bunları yaşadım. İlk defa yaşamıyorum. Her dönemde birileri çıkıyor, bir karalama kampanyasına giriyor. Ama her seferinde cevabını vatandaş veriyor. Oy sandığında beni üçüncü defa seçtiler. Cevabını vatandaş verdi herkese. O yapanlara da. Ha bugün gene bir ders verilir verilmez bilemem. Her şey nasip meselesi. Tüm bu olanları ben tamamen siyasi kavgaya dönüştürmek isteyen, biraz önce burada Çetin Bey'in söylediği ayrıştırıyorsun kelimesini esas yapan kendilerinin olduğunu buradan bir kere daha kendisine iade ediyorum. Bizim bugüne kadar ne rantla ne rüşvetle işimiz hiç olmadı. Bundan sonra da olamayacağını beni tanıyanlar çok iyi bilir. Ve olamazlar.